Misafirlerimiz şimdi İklim Derneği Başkanım Sayın İzmir için Şehir Eşleştirme Hibe Programı kapsamı ortaklığında hazırlanan ve ilgili bakanlık tarafından
Bugün burada SPACE Projesi'nin kapanış toplantısını gerçekleştirmek üzere birlikteyiz. Projenin ana amacı Konak'ta iklim değişikliği ile ilgili bir iklim farkındalık merkezi kurarak özellikle çocuk ve gençlerin iklim krizi hakkında farkındalığını arttırmaktır. Ve Konak, Hamm ve Saluzzo belediyeleri arasında ilişkileri güçlendirmek, özellikle çevre konusunda yapılan projeler hakkında bilgi ve deneyimi paylaşmaktır. SPACE proje ortakları olan Almanya Hamm Belediyesi, İtalya Saluzzo Belediyesi ve Sosyal İklim Derneği ile birlikte bu süreci koordine ettik. Ziyareti gerçekleştirdik. Yerinde inceleme ve çalışma ziyaretlerini gerçekleştirdiler.
Konak Belediyesi olarak iklim krizinin yaratacağı tüm tahribatlara bugünden hazır olmak için çalışmalarımız devam ediyor. Herkesin elinden geldiğince yapacağı bir şeyler var. En başta Konak Belediyesi olarak biz ama tüm yurttaşlar, tüm komşular el ele vererek bu krize daha hazırlıklı, daha duyarlı olmak elimizde.
I want to thank Konak Municipality for the collaboration started with the SPACE project.
SPACE projesi kapsamında Konak Belediyesi, Almanya Hamm Belediyesi ve İtalya Saluzzo Belediyesi ile bir yıl boyunca çalışmalar gerçekleştirdik. Farklı şehirlerin iklim krizinden nasıl etkileneceği ve farklı şehirlerde çocuk ve gençlerin neler yapabileceği üzerine konuşmak bizler için çok etkileyiciydi. Ve bu projenin aslında bu şehirler arasında ve çocuk ve gençler için bir başlangıç olduğunu düşünüyoruz. Bunun dışında Ağustos ayında yaptığımız iklim zirvesi şu an Türkiye'de birçok belediyenin Konak'ta ne güzel bir çalışma yaptınız, bizler de bunun gibi çalışmalar yapmak istiyoruz, iklim kriziyle ilgili ne yapabiliriz diye bir ortak akıl sohbetleri başlatmamıza sebep oldu. Ve bu ay açılışını gerçekleştirdiğimiz İklim Farkındalık Merkezi bizce çok önemli bir yer. Sivil toplum kuruluşları olarak böyle alanlara sahip değiliz. Sadece iklim üzerine gençlerin konuşabileceği bir diyalog alanı olduğu için de çok şanslı hissediyorum kendimi ve teşekkür ederiz Konak Belediye'mize de bize böyle bir alan tanıdığı için.
Bugün burada SPACE projesi kapsamında bir araya gelmekten AB Başkanlığı olarak biz çok büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Söz konusu projenin kapanışında bir araya gelmekten memnuniyet duyuyoruz. Malumunuz Dışişleri Bakanlığı AB Başkanlığı Türkiye ve AB arasında şehir eşleştirme hibe programının eş yararlanıcılarından biri. Dolayısıyla bu kapsamda gerçekleştirilmiş başarılı bir proje başkanlığımız için hem gurur hem de bir mutluluk vesilesi.
Program kapsamında 26 yerel yönetim AB tarafından hibe almaya hak kazandı ve AB'deki muadilleriyle çok başarılı projeler yürüttüler. Biz umuyoruz ki söz konusu geliştirilen işbirlikleri kalıcı olsun ve devam etsin. Bildiğiniz üzere güzel bir fikir tek başına hiçbir zaman tek başına bir anlam ifade etmiyor. Bir bütün, bir sistematik içinde uygulamaya geçirilmesi her zaman için çok önemli. Bu noktada bir parantez açmak istiyorum. Müsaadenizle Konak Belediye'miz ayrıca bir tebriği hak ediyor. Çünkü bildiğiniz üzere şehir eşleştirme programının ikinci aşamasındayız. Konak Belediye'miz birinci aşamada da hibe alan belediyelerimiz arasında. Hani bunun devam etmesini diliyoruz. Maalesef program devam etmeyecek ama farklı programlar mevcut.
Gerçekten çok kıymetli bir iş yapılan, açılan merkezimiz de öyle. Umuyorum bu çok kısa sürede 500 çocukla başlayan süreç yakın zamanda binlerce çocuğa, gence ulaşır. Tabii ki iklim krizi bir gerçeklik. Bununla ilgili pek çok etkinlik yapıyoruz, farkındalığa davet ediyoruz, önlem almaya davet ediyoruz herkesi. Ama burada en etkili yapılardan biri yerel yönetimler. Yerel yönetimlerin bu konuda elini gerçekten taşın altına koyması gerekiyor. Tabii ki çocuklar farkında olacak, gençler bilinçlenecek, herkes kendi çapında önlemini alacak ama bizim elimizde çok daha büyük yetkiler var. Büyükşehir'den sevgili dostum, Genel Sekreter Yardımcımız Şükran Hanım burada. İmar yönetmeliklerimizle yeni yapıların inşa edilme sürecinde çok daha bilinçli olarak yapacağımız parklardan, yapacağımız binalardan başlayarak aslında en büyük farkındalığı sağlayacak olan yerel yönetimler diye düşünüyorum. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok kıymetli bir iş ve eminim Dışişleri Bakanlığı, Konak Belediyesi'ni önümüzdeki günlerde de bu güzel projelerle desteklemeye devam edecek. Gerçekten çok güçlü bir ekibimiz var. Bu projelerin altından başarıyla kalkan ve İzmir'de bir farkındalık yaratan bir belediye. Herkesin eline sağlık. Çok teşekkür ediyorum.